Merhaba sevgili Evrenin Sesi ailesi. Bugün sizlerle birlikte hayatımıza şükür ve minnettarlık duygusunu davet edeceğimiz özel bir olumlama pratiği yapacağız. Hayatın içinde kimi zaman farkına varamadığımız küçük ve büyük nimetler, bize sunulan değerli anlar vardır. Bu olumlamalarla yaşamımızdaki tüm güzelliklere, sevgi dolu anlara ve bize ilham veren deneyimlere odaklanarak kalbimizi minnettarlık duygusuyla dolduracağız. Her bir olumlama bizi daha pozitif, huzurlu ve dengeli bir hayata doğru adım adım yaklaştıracak. Kendinize rahat bir yer bulun, derin bir nefes alın ve bu olumlamaları tekrarlayarak hayatınıza şükran ve minnet duygusunu katın. Hazırsanız başlayalım. Bugün hayatta sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Küçük ya da büyük, her nimetin farkındayım ve bunlar için minnettarım. Beni seven ve destekleyen insanlar için şükrediyorum. Sağlıklı ve güçlü bir bedenim olduğu için minnettarım. Her yeni gün bana yeni fırsatlar ve deneyimler sunuyor ve bunlar için şükrediyorum. Doğanın güzellikleri ruhumu besliyor ve bana huzur veriyor. Zorluklarla karşılaştığımda onlardan ders çıkararak büyüdüğüm için minnettarım. Hayatımdaki her anın beni daha bilge ve güçlü kıldığını biliyorum. Şu anı yaşayabiliyor olmanın değerini biliyorum ve her an için şükrediyorum. Kalbimdeki sevgi ve şükran duygusu hayatımı daha anlamlı kılıyor. Hayatımda bana ilham veren ve yol gösteren insanlar için minnettarım. Geçmişteki tüm deneyimlerim bugün olduğum kişiyi şekillendirdiği için şükrediyorum. Hayallerimi gerçekleştirme gücüne sahip olduğum için minnettarım. Beni neşelendiren ve mutlu eden anlar için şükrediyorum. İç huzurumu koruyabilmemi sağlayan tüm içsel kaynaklar için minnettarım. Çevremdeki güzelliklerin farkına varabiliyor ve bunlardan keyif alabiliyor olduğum için şükrediyorum. Daha iyi bir insan olma yolunda ilerlerken karşılaştığım her rehberlik ve işaret için minnettarım. Zihnimi ve ruhumu besleyen her bilgi ve tecrübe için şükrediyorum. Hayatın bana sunduğu tüm fırsatlar ve nimetler için minnettarım. Sevgi dolu ve destekleyici bir topluluğun parçası olduğum için şükrediyorum. Sevdiklerimin sağlıklı ve mutlu olması için şükrediyorum. Hayatta karşılaştığım her zorluğun beni daha güçlü ve dirençli kıldığını biliyor ve bu zorluklar için minnettarım.
İçimdeki yaratıcı gücü keşfetme ve ifade etme fırsatına sahip olduğum için şükrediyorum. Her yeni günün bana sunduğu umut ve fırsatlar için minnettarım. Kendime ve başkalarına sevgi ve şefkat gösterebilme yeteneğim için şükrediyorum. Doğanın muhteşem güzellikleri ve huzur veren etkileri için minnettarım. Hayatımdaki tüm olumlu değişiklikler ve dönüşümler için şükrediyorum. Beni motive eden ve ileriye taşıyan her hedef ve hayal için minnettarım. Hayatımdaki huzur ve denge için şükrediyorum. Kendi değerimi ve potansiyelimi fark edebilme yeteneğim için minnettarım. Şimdi bu olumlamaları tamamladık ve kalbimizi şükür ve minnettarlık duygusuyla doldurduk. Hayatımızdaki küçük ve büyük nimetlerin farkına vararak daha pozitif ve huzurlu bir zihin haline ulaştık. Unutmayın ki şükür, hayatımızdaki güzellikleri çoğaltan ve zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı olan güçlü bir duygudur. Her gün bu olumlamaları tekrarlayarak minnettarlık pratiğinizi derinleştirebilir ve yaşamınızdaki olumlu değişimleri gözlemleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu olumlamaların sizin hayatınızdaki etkilerini yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgi ve ışıkla kalın. Evrenin Sesi ailesi olarak sizlerle birlikte bu yolculukta olmaktan mutluluk duyuyoruz.